Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli köfte tarifini sunmak istiyorum. Yapılışı bir hayli kolay, yemesi bir o kadar lezzetli olan bu yemeğin tarifine geçmeden önce videomu beğenerek bana destek olmanızı rica ediyorum. Şimdi geçelim tarifimizin yapım aşamasına. İki tane e, orta boy patatesi bir tencereye alıyoruz. Üzerine geçecek kadar su ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. İyice haşlanana kadar e, bekliyoruz. Şimdi uygun bir kaba iki su bardağı köftelik bulgurumuzu alıyoruz. Ve üzerine iki su bardağı sıcak su ekliyoruz. Ee, burada değişmez bir kural var. Ne kadar bulgur eklediyseniz o kadar sıcak su ekliyoruz. Ölçüsünü e, değiştirmiyoruz yani. Şimdi üzerini kapatıyoruz şöyle güzel bir dinlensin diye. Patateslerimiz de bu arada haşlanmış oldu. Patatesler haşlanana kadar bulguru ellemeyelim. Şimdi e, haşlanmış olan patatesleri rendeledim ve bulgurun üzerine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı e, biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası ekledim. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, e, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. Şöyle iyice e, hepsi birbirine geçene kadar elimizle yoğuruyoruz. Burada iki yemek kaşığı e, un kullandım. Şöyle yine unu her zamanki gibi azar azar ekleyerek e, kıvamını tutturmaya çalışıyoruz. Biraz su aldım kaseye. Ee, sadece böyle parmaklarımı, avuç içimi az bir şey ıslata ıslata yoğuruyorum. Yoğurdukça kıvam aldığını zaten göreceksiniz. Ee, benim köftem şu an hazır, macun kıvamına geldi. Artık şekil vermeye başlayabiliriz.
Şimdi bir tane tepsi aldım. Tepsinin içini güzelce unladım. Ee, hamurdan bir parça koparıyorum ve silindir şekli veriyorum. Yuvarlayıp yuvarlayıp tepsiye atıyorum. Hepsini göstermeyeceğim. Sadece e, bu parçayı göstereceğim. Zaman kaybı olmasın diye. Ve elimi tekrar hafif suya batırıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Hepsini bırakıyorum. Bütün köfteye aynı işlemi uyguluyoruz. Ve köftemize aynı şekli verdikten sonra üzerini tekrar unluyoruz. Şöyle tepsiyi bir güzel sallıyoruz ki un her tarafına girsin. Kızartma tenceremin içerisine e, yağ iyice kızdıktan sonra köfteleri e, sığacak şekilde alıyoruz. Şöyle bir iki dakika kadar kızartıyoruz. Daha fazla kızartmayın lütfen. Ee, ve bir kabın içerisine alalım. Bütün köfteleri kızarttıktan sonra şöyle geniş bir tencerenin içerisine e, yarım yemek kaşığı tereyağı ekledim ve üzerine çok az bir sıvı yağ döktüm. Bir yemek kaşığı biber salçasını aldım. Güzelce eziyorum. Salçam ezildikten sonra bir çay kaşığı karabiber ekledim ve tekrar karıştırmaya devam ettim. Salçanın çiğ kokusu gidince yarım çay bardağı soğuk su ekledim ve bir güzel karıştırıyorum. Şimdi kızartmış olduğumuz köfteleri sosun içerisine döküyoruz. Şöyle ezmeden alttan üste doğru çevire çevire karıştırıyoruz. Ve soslama işlemim de sona erdi. Şimdi bir kaseye şöyle yoğurt aldım. Üzerine bir iki diş sarımsak ekledim. Ve yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Güzelce karıştırıyorum.
Şöyle geniş bir borcamım vardı benim. Ee, onun içerisine aktardım köfteleri ve sarımsaklı yoğurdu üzerine gezdiriyorum. Bu tarifi denemenizi istiyorum gerçekten çünkü çok güzel e, bir yemek oluyor. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.